Başımız belada. Kötü adamlar nükleer bir füze yapmış. Ve bu roketi Minecraft dünyamıza yolluyorlar. Eğer bu dünyamıza düşerse oyunumuz yok olacak. Fakat Samet ve ekibi bu roketi durdurmaya çalışıyor. Minecraft'ın en iyi sığınağını yapacağız ve içerisinde her şey olacak. Hızlı olup roketi durdurmalıyız. Durdurursunuz diyenler yoruma beş yazsın. Hayır, bu roket çok güçlü, durduramazsınız diyenler yoruma yedi yazsın. Ve böyle videolardan daha çok istiyorsan hemen like at. Kırmızı abone ol tuşuna da tıklarsan ismini ekrana koyuyorum. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir.
Ey askerler! Yıllardır planladığımız şeyin sonuna geldik. İşte gördüğünüz gibi devasa roketimiz hazır. Çok emek verdik ve çok uğraştık. Sadece bir tuşa basmak kaldı. Herkes hazırsa bu anı başlatıyor. Hı? O, o da ne?
Pardon ya, yanlışlıkla T N T patlattım da özür dilerim.
Lan velet, kovun lan şunu. Kovun şuradan.
Değme felek değme Hasan tenime benim.
<laughs> Abi ah.
Değme Hasan değme değme. Aa, geldim sana United Station'a Hasan. United Station'ı istiyordun değil mi?
Evet abi, United Station.
Ne var bu Amerika'da? Niye burayı istiyorsun?
Oo, neler yok ki.
Oo, diskolar falan mı var?
Oo, sabah akşam dance dance dance.
Yeşil ışık. Duralım o zaman.
Abi yaşayınca gidiliyor ama sen bilirsin.
Hasan orada yeşil yanıyor burada. Aa! Ayağım ezdi. Ayağım ezdi.
Aa!
Ayağıma bak, ayağıma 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 ezdi. <laughs> Ne yapıyorsun?
Aa! Abi şişmiş, tamam sıkıntı yok, şişmiş şişmiş, geçer beş dakikaya.
Oğlum arabanı kırarım. Çık lan şuradan. Çık şuradan. Çık şuradan. Oğlum zaten araba dandik. Bu ne? Arabanın önü kalkmış Hasan.
İşte dandik diyorsun da bak arabanın önü kalkmış.
İşte ayağımı ezince önü kalktı galiba. <laughs>
<laughs> Çok kilosun yanındandır.
Basıyorum. Bastım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ah, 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 ah.
Hı? Hı? O ses, o ses nereden Hasan? Oha.
Oldu lan.
Ne oluyor? Ne oluyor? Köylü! Ge- gençler, dede! Lan biriniz bir şey söylesin, ne oluyor?
Allah Allah.
Kaçın kaçın kaçın! Dünyamız yok oluyor. Ne? Hasan duydun mu? Dünyamız yok oluyor diyor. Ne alaka? Nasıl yok oluyor?
Bilmiyorum ki abi, oradan geldiler, oraya mı gitsek?
Oğlum oradan geldiler de orada bir şey yok ki. Görebiliyor musun sen bir şey?
Abi görüyor musun, yukarı duman var.
Hani hani?
Bak bak baktım tarafa doğru bak.
Oha, çok uzaktan bir duman geliyor harbiden. Pro oyuncu, bu duman ne dumanı? Senin bilmen lazım bu işleri. Senin alanına gidiyor. Bilmiyorum ya. Of, mu teleskop yok mu? Teleskop, teleskopla bakalım.
Bir saniye bakayım arka cebime.
Çıkar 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 çıkar. Ah.
Var abi var.
Tamam, şimdi bunu da görebiliriz. Koy koy onu koy. Tamam çık. Oğlum ters koydun lan, biraz düzelt şunu. Biraz düzelt, yana, yamuk bakıyor.
Nesi ters Allah.
Düzgün koy ya, düzgün koy.
Tamam bir saniye koyuyorum. Koydum.
Heh, şimdi güzel oldu. Şöyle bir bakalım. Oo Hasan bu ne? Yukarı bak, yukarı bak, yakla.
Ne var abi?
Oğlum dumanın içinden bir şey çıkmış, yaklaşmış iyice.
Peki bakayım. Oha!
Kocaman bir roket geliyor oğlum dünyaya.
Bismillah.
Uf, nasıl durduracağız, nasıl durduracağız? Düşün Samet, düşün düşün düşün. Ee, Hasan izleyiciler like atsa durur mu roket?
Abi durur durur, hadi deneyelim.
Arkadaşlar arkadaşlar lütfen herkes like atsın. Yukarıda like barı çıkacak. Onu doldurun. Belki roketi durdurabiliriz. Hadi deneyelim. Like ol. Yes be. Herkes like attı Hasan. Acaba işe yaradı mı?
Abi.
Efendim.
Abi hiç işe yaramış gibi durmuyor. Daha çok yakınlaşmış.
Dur dur ben de bakacağım. Çık şuradan, çık şuradan. <gasps> Vallahi geliyor lan, iyice yakınlaşmış. Durun Proncu yaklaşma. Proncu çabuk gel, çabuk gel. Gençler bir sığınak yapmamız lazım. Halkı da toplayıp sığınak yapmamız lazım.
Evet abi.
Bu roket yoksa yok edecek.
Yapacak tek bir şeyimiz var. Evet abi yapacak, abi yapacak tek bir şey var.
Sığınağı nereye yapalım Hasan? Ne var?
Hadi görüşürüz abi.
Sığınak, sığınak. Lan oğlum beni de alın, sığınak yapacağız. Kaçmak yakışmaz bize.
Neden abi? Abi ara, araba.
Bu araba ne böyle, bagaja mı bineyim ya? Hah bindim yana. Bas bas.
<laughs>
Gençler bence şehrin dışına yapalım ya. Şöyle gelin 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 gelin.
Abi dur. Dur dur in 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 in.
Ne ne ne? Niye niye niye?
İn abi in abi burayı abi.
Koşsun oğlum koşsun, sıkıntı yok. Koş bakayım pro önce.
O o o o o o, o zaman da koşarım abi.
O zaman ben de koşarım.
Tamam ben, ben koşmam, ben enayi miyim Allah Allah.
Oğlum siz koşuyoruz diye koştum. Niye arabaya biniyorsun ya?
Bay bay.
Bir şey diyeceğim. Ben arabadan ben arabadan daha hızlı koşuyorum ki.
Görüşürüz.
Bak geçiyorum seni bak. Bak şimdi bak. Daha geçtim geçtim. Aa! Evet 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 evet. Buraya yapalım arkadaşlar. Burası bence on numara bir mekan. Mükemmel bir sığınak yapacağız. Herkesi buraya toplayacağız. Toplan gençler. Toplan. Evet gençler. İnşaatımızın temelini pro oyuncu sen atmanı istiyorum. Nasıl kazalım? Nasıl bir yer yapalım? Fikir ver.
Ha. Oha.
Oo, çok iyi la.
Neymiş la?
Mining diyor. Oo. Aa, aa, dur dur. Enayi Hasan pro oyuncuyu görmüyor mu? World Edit'le hemen kazdı lan.
Lan madem böyle var beni niye veremiyorsun lan? Allah Allah.
Oğlum World Edit var. Niye o zaman biz bunu kullanıyoruz iki saattir?
Oğlum vallahi kırarım altını ha.
Ha? Ha?
Gel lan buraya.
Ha? Bizi mi kandırıyor lan pro oyuncu?
Gel lan neredesin?
Hasan bize pro oyuncu vermedi mi bu eşyayı?
Ne yapıyorsun lan sen?
Pro oyuncu verdi arkadaşlar.
Evet.
Kendisi World Edit kullanıyor. Çek seni.
Ben gidiyorum yazıyor.
Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Roket geliyor.
<laughs>
Ne? Kendi mekanını mı yapacaksın? Lan oğlum.
Yazıklar olsun ya.
Yazık sana. Yazık kafana ya. Bak pişman olursun ha. Bizim mekanımız çok iyi olacak. Roket gelince burada ölürsün, haberin olsun. Aa, Hasan harbi gitti lan bu.
Ay bu ne yapıyor ya?
Dur oğlum biz de World Edit kullanalım. Gel sağlam bir yer yapalım. Gel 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 gel. Deliğimizi şöyle yapalım. Set air diyelim. Oy tamam, arabamız da düştü. Pro oyuncu bakma lan bizim yerimize, bakma. La oğlum bizim yerimize de kral.
Lan burayı çarpma.
Yürü git lan.
Oğlum.
Yürü git.
Yürü lan buradan.
Oğlum bak senin yerini, senin yerini parçalarız ha.
Yürü.
Senin yerini var. Hadi düzelt, hadi düzelt.
Hadi düzelt düzelt bakayım hadi.
Gel Hasan gel gel şuraları düzeltelim ya. Abi işin şakası kalmadı bu arada oğlum. Süremiz var, süremiz.
Kaç dakika kaldı?
sekiz dakika kalmış, sekiz.
Oha!
Çabuk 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 kapat şuraları. Çabuk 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 çabuk. Hasan üstü çok açık oldu. Kapat şurayı, üstü kapat.
Kapatıyorum, ne kadar kapatayım?
Gizli, gizli mekan olsun, görünmesin. Komple kapat gitsin işte.
Kapatıyorum. Kapattım.
Tamam şimdilik böyle küçük bir delik olsun.
Oo, oo Hasan şu etrafa bak.
Oo.
Oğlum kim yaptı burayı?
Bilmiyorum ki abi.
Roket gelmesin diye pro oyuncu etrafı dağ bile yapmış. Yo.
Yo.
<laughs> Ama şu eve bak ya.
Önce bunu mu yapmış?
Şu eve bak, bak. Bu mu korunaklı ev? Sığınağa bak. Taştan yapmış.
<laughs>
Şimdi o zaman Hasan elime bak, elime.
Oha! Onu mu atacaksın?
Bununla ne kadar sağlam olduğunu deneyebiliriz. Deneyelim mi?
Deneyelim abi.
Oha! Hasan sendeki çok tehlikeli benziyor.
<laughs>
Onu bence atma. Bundan at.
Bence de bence de beraber.
Haritamız yok olmasın ama şöyle uzaktan deneyebiliriz. Gel. Geri git, geri git, geri git, geri git. üç dediğimde atacağız, tamam mı? Uzaklaş. Havadan mı atacağız?
Tamam.
üç iki üç dedim atmadın.
Havadan atalım. Aa, tamam işte say abi, abi say hadi say.
<laughs> üç.
Beynim durdu.
Vaa! Vaa! Saldır, ateş, ateş, ateş! Tamam dur dur dur, proje gelecek.
Allah!
Dur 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 dur. Selamünaleyküm. Oğlum buraya ne yapmış böyle?
Önce.
Oha, arabalar koymuş. Bak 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 burada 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 buldum buldum.
Nerede?
Whee! Broncu bayağı sağlam olmuş mekanın. Gel oğlum gel, küsme lan. Küsme oğlum, biz sekiz katlı sağlam bir yer yapıyoruz, gel.
Allah gel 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 yardım edeceksin gel.
Broncu seni çağırmaya geldik oğlum, barış imzalayalım, barış imzası. Gel, bu ev ne oğlum? Bu ev, bu ev çok mu sağlam? Bu ev mi sağlam?
Ha? O bir salam oğlum.
Yaşamalı. Etrafını bedrock mı yapacaksın? Allah'ım bedrock'ı da kırarım. Aa! Aa!
Allah'ın.
Kır Hasan, kır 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 kır. Gel bak, burada kalitelerimiz var bak.
Bom bom bom.
Burada kalitelerimiz var. Bunu bedrock yapalım. Obsidyen yapalım etrafını.
Bak mis gibi.
Gel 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 gel.
Mis. Oh. Huzur kokuyor bismillah.
Aşağıda gizli sığınak yapacağız. Hasan buranın etrafını obsidyen yapıyorum ben. Sonra alt kata ineceğiz. Oraları ilerleteceğiz arkadaşlar. Şöyle şuraları obsidyen yapıyorum. Şu yukarı tarafları bedrock yapabilirsiniz. En güvenli sığınağı yapacağız. Bütün halkı buraya toplayacağız. İnsanların hayatını kurtaracağız. Resmen biz hayat kurtarıcısıyız ya. Hasan sana bir soru.
Evet abi.
Diyelim ki roket geliyor. Elmas ne yapıyorsun?
Ya ne yaptın bu saçını? Evet abi roket geliyor.
Roket geliyor. Ya oğlum taş yaptı şimdi.
Evet abi roket geliyor. Gelecek inşallah.
Oğlum bu ne taş oluyor gel. Koydum şöyle.
Anne yeter!
Roket gelemiyor.
Yeter konulmuyor mu ya?
He, roket geliyor, tamam mı?
Ha, evet şükür.
Aşağıda da Samet Parlak izleyicileri var. Aa!
Abi lütfen sen bu hikayeyi anlatma. Anlattıkça taşa dönüyor bunlar.
Kim yapıyor oğlum bunu? Kim yapıyor?
Bilmiyorum ama sen bu hikayeye başladığın zaman bunları taşa dönüyor. Bu hikayeyi anlatma.
Tamam dur duruyorum, başlatmıyorum, anlatmıyorum. Roket geliyor Hasan.
Hep geliyor.
Aa!
Aa! Abi yeter.
<laughs>
Allah sen başlayınca o bu da başlıyor ya.
Ya abone olan izleyicileri kurtarır mısın diyecektim, bu kadar ya.
Abi kurtarırım tabii ki, ayıp ediyorsun.
O zaman herkes abone olur mu? dört milyon olur muyuz Hasan? Lütfen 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 arkadaşlar.
Abi inşallah oluruz ya.
dört milyon abone olursam ne yapayım? Hasan dört milyon özel ne yapalım burada şu an?
Takipçiler evi.
Pro oyuncu sana da soruyorum. Yazın, tekliflerinizi değerlendirmeye alıyorum. Gerçek hayatta yapabiliriz bir şeyler.
Tamam.
Evet bakalım güzel fikir gelecek mi? Kamera mı açayım? Hayır! Ben kamera on milyonda.
Abi bence bana iPhone on sekiz Pro Max Mix Mix al.
Hayır oğlum, benim aklımda şöyle bir şeyler vardı. Beraber böyle bir gezme.
Nereye gezelim? He.
Uçaktan atlama.
Hayır be. Bismillah bismillah bismillah.
Aa!
Hasan korktun mu <laughs> uçaktan atlama deyince? Arkadaşlar yoruma yazın.
Allah sakın.
dört milyon özel ne istiyorsunuz? Bunları değerlendirmeye alıyorum. Okuyacağım hepsini. dört milyon da yapabilirim, haberiniz olsun. Şöyle bir güzelleştirin gençler. Şöyle bir güzelleştirin. Yerleri de obsidyen yapıyorum. Oğlum bu toprak oldu sen. Evet, mekanımız çok iyi. İçeride tahtalar var. Bunları kim bıraktı o tahtaları? O tahtaları obsidyen yapın. Tahtaları obsidyen yap. Pro oyuncu gel, biz aşağıya gidelim.
Tahtaları alacağım.
Aşağıya bitirelim seninle beraber. Aşağıda falan hiçbir şey kalmasın. Aşağısını yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar zamanımız daralıyor. Hızlı olmalıyız gençler. Hızlı çalışın. Hızlı hızlı hızlı. Çok güvenli olması lazım. En güçlü blokları koyun ve yaşamımız için gerekli her şeyi buraya dolduracağız. Devasa roket dünyamıza doğru geliyor. Ve çarptığında maalesef her şeyi yok edecek. Sadece güçlü olursak hayatta kalabiliriz. Her ayrıntıyı ince ince düşünelim. Doğru malzemeleri koymazsak roket gelecek ve hepimizi öldürecek. O yüzden hataya yer yok. Her yeri sağlam yapsak bile bu yetmez. Sığınakta olsak da dışarıda neler olduğunu bilmek zorundayız. Şimdi izleyiciler sizlere söylüyorum. Bu sığınağa neler koyabiliriz? Başka neler yapabiliriz? Desteklerinizi yoruma yazın ve hep beraber buradan kurtulalım. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu burayı bitirmiş bulunuyoruz ve son iki dakikamız kaldı Hasan.
Allah. Neyse zaten yapacağımız hiçbir şey kalmadı. Bitti abi.
Evet, gördüğün gibi burada gizli bir bölgemiz var. Bu şekilde açıp kapatabiliyoruz ve şifremizi gir Hasan. Gizli mekana geçiyoruz. Pro oyuncu aç bakalım.
Dur ben açacağım.
Turut yap bakalım, yap.
Dur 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 dur.
Oo. Oturuk uçuru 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 ve açıldı.
Hoppala. Aşağı bak.
İşte bu. Arkadaşlar bizde böyle gizli geçit. Anladın mı? Normal cephanelik yapmayız biz. Uy, zırhlarımıza bakın, zırhlarımıza. Mükemmel mükemmel. Şimdi arkadaşlar roketi durduracağımız için hangi zırhları girmemiz lazım? Hasan bakalım dersine çalışmış mısın?
Evet.
Dikkatli ol.
Samet Parlak için iki tane zırh var. Bir tanesi bu, bir tanesi bu. Hangisini isterse giysin.
Ben bunu beğendim Hasan. Bunun zaten gördüğün gibi uzay şeyi de var. Roketi durdurmak için en iyi zırh bence bana bu olur. Evet arkadaşlar deniyoruz zırhımızı. Evet zırhımızı giyiyoruz. Uy. Hasan tam bir uzaylı gibi oldum ha. Pro oyuncu sen de giy.
Ben, ben aldım.
Ne oldu?
<laughs> Abi sana bir şey bu hileli.
Güç mü geldi? Oğlum bana tavşan zıplaması gelmiş. Uy. Oğlum uzun zıplayabiliyorum. Seninki de hızlı mı koşuyor?
Abi bunun tek şeyi hızlı koşması değil.
Dur dur daha bitmedi Hasan.
Zaten vereyim mi? Abi vereyim, bakacağım mı?
Ver bakayım. Evet Hasan'ın zırhını çalıyoruz arkadaşlar. Oo, duvar arkasını gösteriyor. Oğlum müthiş lan, müthiş.
Evet.
Hem de hızlı koşuyor. Hasan al, bu senin ama.
Tamam şimdi, şimdi geri ver.
Bu senin, ben senin şeyini alamam. O yüzden yeni mekana giriyorum arkadaşlar. Bu Bak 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 yemeklere bak, silahlara bak, elmalarımız, altın elmamız burada.
Hmm.
Evet alıyoruz bir tane altın elmamızı. Oo, silah en sevdiğim dört dört benim arkadaşlar. Evet deneme yapıyoruz şöyle. Oo güzel.
Tavuk mu aldın?
Başka ne var? Başka başka.
Ya.
dört üç var, dört üç var. Arkadaşlar biz Counter Strike'çı olduğumuz için bunları böyle biliyoruz. Hasan sen biliyor musun dört üçü?
dört üç ne ya? dört üç ne?
dört üç bu M dört.
M dört A bir.
Devam ediyoruz, bitmedi. Aha orada gizli, bir tane daha gizli bölme var. Buraya gidiyoruz, burada yemek. Lan pro oyuncu! Eşek ne arıyor burada lan? Eşek niye koydun buraya? Hasan kaldır şunları ya.
Açma kokuyor, açma kokuyor, açma.
Oğlum kokuyor da kaldır işte, kaldır. Buraya eşek niye koyuyorsunuz? At koy.
<laughs> Hey!
<laughs> Pardon.
Hey abi yürü git.
İnek, inek, inek lan, inek, inek, inek.
Yürü git.
Yanlış söyledim. İnek. Buraları yenileyin arkadaşlar. Buralara inek. İnek eti istiyoruz. Tövbe estağfirullah. Evet arkadaşlar, burada hazinemiz var. İnsanlar burada yaşayacağı için para ihtiyaçları olabilir. Burada roket geldiğinde yok olacağı için burası. Bütün her şeyi tamamladık arkadaşlar. Yatacak, yiyecek, bütün katlarımızda her şey var gördüğünüz gibi. Evet, mükemmel oldu. Ve burası, dikkatli olun arkadaşlar. Düşmanları buraya hapsedeceğiz hepsini. İşte burada kötü düşmanlar.
Hadi lan! Oğlum!
Öncekiler.
Ee, buradan kurtulacağız oğlum, merak etmeyin.
Ne kurtulursunuz? Ne? Aa, bunu Hasan bunlar kurtulabileceğini sanıyor.
Bak bak. Sen gel, sen gel benim popişimle konuş al.
Osur, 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 osur. Oo. Oo.
Lan yavaş yavaş yavaş.
Bay bay.
Hasan gel gel gel.
Kapattım kapıyı abi.
Tuttu, kapat kapat kapat.
Koku bize gelmesin.
Diğer düşmanları da buraya hapsederiz. Evet arkadaşlar, her şey hazırsa yukarı çıkalım artık. Gelin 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 gelin. Hadi son bir dakikamız kaldı bu arada. Son bir dakika.
Allah. Gel asansörü gel.
Bas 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 bas. Evet arkadaşlar dikkatli olun bak, survival'a geçtik. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı.
Oh.
Hazır. Geliyorum. Allah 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 Allah.
Gel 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 gel.
Oo. Çıktım sonunda. <laughs> İşte bu be, işte bu be. Nerede roket? Roket nerede? Roket nerede? Oo çok yakın. Hasan Hasan çabuk çabuk çabuk.
Ah.
Buna bir plan yapmamız lazım.
Bismillah.
Anti roket yapmamız lazım bunu. Anti roket durdurmalıyız. Hasan hatırlıyor musun? Yıllar öncesini hatırla. Yıllar öncesini hatırla.
Evet hatırladım abi.
Ulan o zamanlar dandik bir roket yapmıştın. Gitmemiş roket, hatırlıyor musun? <laughs>
Yapalım abi.
Hayda, sisteme bak. Şimdi iyisini yap, iyisini.
Ah ah.
Tekte tekte yapmanı istiyorum. Tekte çabuk, süremiz yok.
Tamam bir saniye abi. Allah.
Biz de moral verelim. Haydi Hasan, haydi Hasan, haydi.
Ver abi, ver ver. Ver sıkmadır.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hazır mı sistem?
Hayır abi yapıyorum dedim ya, Allah Allah.
Oğlum ben de uçuruyorsun sandım ya.
Hazır.
Hazır mı?
Hazır.
Çıkayım mı üstüne?
Bir.
Uçur.
Uçak.
Allah! Allah arkadaşlar sistem hazırladı.
Allah.
Gidiyoruz rokete, gidiyoruz rokete. üç dedim mi aşağı atlayacağız. bir.
Tamam.
Sıkıyorum rokete, sıkıyorum. Sık sen de, sık sen de, sık. Atla aşağı, atla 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 atla.
Atladım ben.
Patlayacak şimdi. Hasan geliyor.
Bismillah. Hadi lan. Hadi.
Patlamaya hazır olun. Patlamaya hazır olun.
Bir, iki, üç.
Ve oy!
Oha!
Patlamayı gördün mü?
Oh bismillah.
Devasa patladı. Oğlum roketin içinden geçti bizimkisi.
Oh. Harbi Harbiden lan.
İşte bu be, işte bu. Dünyayı kurtardık Hasan. Herkesi kurtardık. Bizler artık kahramanız. Kahramanlarım benim. Aferin lan size, aferin.
Hey! Roketimi siz mi durdurdunuz?
Ulan kötü adam. Demek roketi yollayan sendin ha. Evet biz durdurduk. Ne olacak?
İşinizi bitireceğim. Gelin buraya.
Hasan, pro oyuncu. Koşun! Olo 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 olo.
Allah!
Gelin lan!
Oo, yeni misafirlerimiz yerleşmiş yerlerine.
<laughs>
Nasıl burası?
Oğlum buradan çıkarsam çok pis yapacağım size.
Hasan sence bunlar buradan çıkabilir mi?
Ay bak buraya gelen en son beş kişi de bunu dedi. Aha da buradalar. Pardon dört.
Aa, hepsi burada. Ve Hasan bunun gibilere biz ne diyoruz?
Enayi abi bunlar. <laughs>
<laughs> Enayiler sizi, kalın burada, kapatın kapıyı. Pro oyuncu kapat kapat kapat. Oğlum Hasan dışarı gel, içeride kalacak. Çabuk gel, alttan gel, alttan gel, alttan.
Abi.
Evet arkadaşlar, Hasan da içeride kaldı. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım zevk eğlenmişsinizdir. Samet Parlak peluşları için sol tarafa tıklayıp alabiliyorsunuz. Yeni videoda izlemek isterseniz ekranda çıkıyor. Oraya tıklayıp gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Tıkla gel kanka. Bay bay.